Evet, selam. Nasılsınız bakalım? Şimdi bir güncelleme videosu yapmak istedim. Çünkü güncelleme önemli. Şimdiki güncelleme var, bir de bir sonraki güncellemede neler olacağına dair veya işte nelerin yapım aşamasında olduğuna dair de bir şeylerden bahsettiler ve önemli. Onlardan bahsedeceğim. Türkçe yapmak istedim ama Türkçesi yoktu. Bayağı Türkçe hesapla girdim. Bu sayfa, şu an ekranda gördüğünüz sayfa boş gözüküyordu oyunda. O yüzden Türkçe yapmayacağım. Beraber İngilizce inceleyeceğiz zaten, anlıyorum. Bahsederim. Okudukça işte ne, elimizden geleni yaparız. Anlamaya çalışırız patch notlarını. Ama hani önemli ve muhtemelen sizin de oyunda karşılaştığınız şeylere değinmişler. Dolayısıyla hadi başlayalım. Seviyorum patch inceleme videolarını. İlkinde şeyden bahsetmiş. When opening a player pick item and performing specific actions, player pick açtığınızda bazen bug oluyordu ve satılabilir gösteriyordu satılamaz olmasına rağmen kartınızı. Onu fark etmiştim. Hatta dedim ulan yanlış mı gördüm acaba, aldım emindim falan ama çok da önemli değil. Bu sadece bir görüntü bug'ıydı yani, hani sorun değil. Ee, player pick'lerde bir şeyleri iyileştirdik diyor, çok da önemli değil. Walkout animasyonunda işte bir şeylerden, görüntülerden bahsediyor. Ha, şimdi burada ilginç bir şey var. Double walkout, yani birden fazla 86 ve üzeri oyuncu olduğunda hani animasyonda şeyi görüyorduk, hatırlıyor musunuz? Daha iyi olan oyuncunun ülkesini, takımını falan koyuyordu. Ama karşımıza birden daha iyi ikinci oyuncu geliyordu. Sonra birinci oyuncu geliyordu. Bu hani bayağı konuşulmuştu oyun ilk çıktığında. Ulan niye sürprizi kaçıyor? Daha iyi oyuncuyu hiç göstermemeleri lazım ülkesinin takımını. Meğer bug'mış yani, istedikleri bir şey değilmiş. Yenice değiştiriyorlar, düzeltiyorlar. Hani şimdi ne olacak? Sadece ikinci en iyi oyuncunun şeyini göreceğiz. Hani ülkesini ve takımını. Sonra birinci sürpriz olacak. Yani artık şey geri döndü. En iyi oyuncunun sürpriz olma elementi geri döndü. Çift walkout gelen şeylerde, paketlerde. Dolayısıyla <laughs> hani isteyerek yapmamışlar. Neyse, mantıklı değildi zaten. Yani bir sürpriz olmuyordu. Ee, bazen ülkenin bayrağı gözükmüyordu demiş. Bilmiyorum onu. Heh, geldik şimdi oynanışa. Burada şey diyor. Muhtemelen burada kendi oyuncunuzdan bahsediyor. Diyor ki pozisyon alma hani mekanikleri bazen iki oyuncunuzu dip dibe getiriyordu ve hani çarpışıyorlardı ve Otomatik tackle atıyordu kendi kendine diyor. Anladığım kadarıyla bu rakibiniz değil, hani dip dibe giriyordu derken, evet. Ya oyuncularınızın iç içe girmesini sağlayan bir sıkıntıyı engellediklerinden bahsediyor. Ben sık yaşadığımızı düşünüyorum bunu. Hele de rakip ceza sahasına yakınken kendi oyuncum tarafından çokça sabote ediliyorum. Belki de ona değinmişlerdir. Bunu anlamak zor. Çünkü hani rakibin oyuncusundan mı bahsediyor, otomatik çalmasından, yoksa sizin oyuncunuzla çarpışmanızdan mı, başka oyuncunuzla işte. Ama tahminim kendi oyuncunuzla iç içe girmenizden bahsediyor. Onu iyileştirmeleri iyi olur. Bayağıdır olan bir şey bence bu ama hani ne kadar iyileşebilir bilmiyorum. Yani hani oyuncunuz desin ki ulan <laughs> topu taşıyan oyuncunun içine girmemeliyim desin, etrafından falan dolansın yani, anladınız mı? İnşallah öyle bir iyileştirme yapmışlardır. Evet, bu da diyor ki aynen, tamam, kendi takım arkadaşımız. Şey, pas opsiyonu da iç içe girdikleri için düşüyor, sıkışılıyordu diyor. Hani dolayısıyla daha çok opsiyon olacak çünkü içinize giren bir ekstra takım arkadaşı olmayacak yani. Yapay zekanın bozukluğu yüzünden. Ha, şimdi diyor ki kalecilerin bazı senaryolarda yakalaması gereken topları çelmesini sağlayan bir senaryoyu engelledik. Sanki kurtarışı hani zor yapmışlar, becerememişlermiş gibi oluyordu. Yok, artık yakalayacaklar. Bunu geçtim. Şimdiki olan kısım beni çok ilgilendiriyor. Bu onardıklarını yazmışlar ama hani ne kadar inanmalıyım bilmiyorum. Beceri hareketlerinin tetiklenmemesini sağlayan bir şeyi, sıkıntıyı hallettik diyor. Çok önemli bu. Gerçekten o kadar çok sık yaşıyorum ki skill yaptığımda oyuna geçmemesini. Bu bir de yeni başladı. Bu FC ile başladı. 24'te yoktu. O kadar çok yaptığım sağ çubukla yaptığım yetenekler olmuyor, gerçekleşmiyor. Ya da başka bir yetenek yapıyor ki anlatamam yani bunu yaşadığım sayıyı. Ee, o yüzden bu madde benim için çok değerli. İnşallah becerirler. Hani artık yaptığım skill'lerin gerçekleşmesini istiyorum. Yaptı. Çünkü hani bakın ben bu oyunu bayağı zamandır oynuyorum artık. Hani saçma derecede hakimim bütün kontrollerine ne olduğuna falan. Kendi hatam olsa bilirim. Hani yaptığım skill'in gerçekleşmemesinin vesaire. Ama yok, direkt şey hani reaksiyon vermiyor oyuncu. Direkt şey yapıyor. Onu düzelttiklerini söylüyorlar. İnşallah çünkü öyledir yani. Neyse devam edeceğim. Bu sizin de başınıza geliyorsa çok anlıyorum sizi de yani. Hani yaptığınız skill'lerin gerçekleşmemesi. Garip garip ekstra animasyonlar yapıyor oyuncunuz istemeden. Siz istemeden.
Bu da şimdi gelecek madde de güzelmiş bakın. Aşırtma şutu yediğinizde kaleciniz bazen erken pes ediyordu ve topu bırakıyordu diyor. Veya işte gol yeme animasyonu yapıyordu kurtarabileceği halde. Bunu düzelttik diyor. Evet, aşırtmalarda bunu çok sık yaşıyoruz. Hatta bununla ilgili çok komik klipler de var. İşte Reels'te falan bakıyorsunuz. Aşırtma yapıyor. <laughs> Komik komik goller oluyor falan. Sonra rage quit atıyorlar falan. Yani bu evet olduğunu şahit olduğum bir şey. Yani çok şikayetçi olduğum bir şey değil çünkü aşırttığı golleri rakibimin genelde hak ettiğimi düşünüyorum. Hani çok gıcık olduğum bir şey değil aşırtma golü yemek. Kalecim trollese bile çok sinirimi bozmuyor benim. Açıkçası gülüyorum geçiyorum genelde. Ama evet bu bir bozukluk diyebiliriz. Kaleci kurtarabilecekse kurtarsın. Garip garip yeme animasyonlara girmesin sonra. Ee, <laughs> ben bunu yaşadım. Şu anki saçmalığı yaşadıysanız sizin de gülüyor olmanız lazım. Bazen şey oluyor. Yani burada diyor ki şimdiki maddede taç atışı sırasında bazen bir bozukluk taç atmasını engelliyor oyuncunuzun, tamam mı? Ve garip bir animasyona giriyor. Böyle sürekli taç atmayı tekrarlıyor. Şey ve atamıyor, tamam mı? Bu oluyor ve bu şeye de geçemiyorsunuz. Bu animasyonu geçemiyorsunuz. Bütün oyun boyunca böyle takılı kalıyor. Düşünün. Ve hani o anki skor neyse oyun sonuna kadar böyle o skorla maç bitiyor. Ben böyle benim başıma geldi. Rakibimin değil. Ve o sırada şey şansıma öndeydim skor olarak. Böyle kaldık ve bütün maç boyunca bunu izledik. Ben kazandım. Tabii rakibim şey bütün maç boyunca dediğim rakibim bir süre sonra çıktı. Ama hani sanki şey düşünmüş olabilir. Hile mi yaptı acaba, oyunu bugladı, galibiyeti aldı diye, bilmiyorum artık. Öyle bir şey yapmadım. O touch bug'ı bayağı komik, yaşasanız ya yaşadıysanız biliyorsunuzdur. Böyle atıp kalıyordu sürekli. Onu düzeltmişler. Ve geçmek mümkün değil yani, o yüzden bayağı sıkıntıydı. Ha, bakın burada da çok önemli bir not var. Şey sık yaşıyorum ben. Siz de yaşıyor musunuz bilmiyorum. Havadan hani L1 üçgen pas atmak istiyorsunuz. Yerden ara pas atıyor oyuncunuz. Bunu yaşıyor musunuz? O kadar sık yaşıyorum ki. Hani şey cümlesini çok kurdum şu ara. Ben onu havadan attım ya. Ben onu havadan attım ya gibi L1'i görmüyor. Yerden ara pas atıyor. L1 üçgen yerine sadece üçgen basmışım gibi. Bunu düzelttiklerini söylüyorlar. Bu çok sık oluyor bu arada bence. Ama bununla ilgili kötü olan şey daha önceki patch'te de bunu düzelttiklerini söylemişlerdi ve hala olmaya devam etti. Bakalım bu <laughs> sefer düzelmiş mi? Bunu ikinci düzeltişleri yani. Bu ilk değil. Dolayısıyla henüz inanmıyorum ama bu düzelirse çok hoşuma gider. Çok gıcık eden bir şey bu beni.
Players were unable to do precision lobs of the headers. Kafa vuruşlarının bazen çok şiddetli olmasını sebep olan bir precision shot'u engelledik diyor. Allah Allah, öyle bir sıkıntı yaşayan oldu mu? Kafa vurunca birden çok şiddetli bir şekilde dev gibi bir pas oluyor mu? Bilmiyorum, ben bunu aklımdan şey yapamadım ama bilemedim ama doğrudur. Tamam. Bazen kalecilerin gerçekçi olmayan bir zıplama animasyonu yapması. Bunu siz de eminim Reels'lerde görmüş veya yaşamışsınızdır. Böyle kaleci Superman gibi havaya atlıyor. Böyle saçma bir mesafe ama yakalıyor topu, can kapıyor gibi, çok komik. Bundan bahsediyor kesin eminim. Ve yani çok sık da oluyor bu arada. Hani sanırım bir oyun tarzıyla ilgili bu. Hangi kalecilerde varsa artık. Devam edelim. Their precision pass would incorrectly enlarge after a pass was made. Bundan emin değilim. Şey diyor galiba. Precision pass dediği şey hani R1'e basılı tutarak pas attığınızda daha manuel atıyor ya. O pasla ilgili bir görüntü bug'ı vardı pas atıldıktan sonra diyor ama o pası o kadar nadir kullanıyorum ki ben şimdi bilemedim. Bunu atlayacağım o yüzden. Şimdi önemli bir şeye geldik. Şimdi oyunda şey mekaniği var normalde. Mesela offside oyuncunuz belli ama topa koşmaya devam ediyor. Ve siz de bunu iptal etmek istiyorsunuz, değil mi? Hani gitme boşuna, offside olmasın diye bir iptal tuşu lazım. Normalde bu tuş var ama bu tuşu hem değiştirmişlerdi geçen sene hem de şu ana kadar bir bozukluk vardı. İşe yaramıyordu. Şöyle garip, hani üstte kolun üstünde 4 tuş var ya, L1, R1, R2, L2. Bunların hepsine birden basıyorsunuz ve oyuncunuz artık o topa kilitlenmiyor. Olması lazımdı ama bozuktu. Yani olmuyordu, işe yaramıyordu. Şimdi düzelttik diyor. Bence önemli çünkü o kadar sık sık offside oluyor ki. Bunu alışkanlık haline getirirseniz kullanırsınız bence. L1, R1, L2, R2, 4 tuşa birden basıyorsunuz. Oyuncunuz topu kovalamayı bırakıyor. Bu şeylerde de işe yarıyor olmalı. Yani artık deneyeceğiz bir daha çünkü şu ana kadar bozuktu ama şimdi ben oyuna girdiğimde deneyeceğim. Ne zaman oynarsam artık. Mesela oyuncunuzu bir kitliyor topa. Siz hani gitmesini istemiyorsunuz. Çünkü giderse arkadaki adam boş kalacak. Bedava bir pas olacak rakibe. Ama sizi zorla o topa kitliyor. Oyuncunuzu oraya kadar götürüyor. O senaryolarda da etkili bu. Hani şey diyebiliyorsunuz oyuncunuza: Lan o topu alamayacaksın. Koşma oraya boşuna gibi dört tuşa birden basıp o kitlemeyi iptal edebiliyorsunuz. Yani inşallah düzelttilerse edebileceğiz.
Burada diyor ki bazı nadir senaryolarda oyuncunuzun görünmez olmasını sağlayan bir sıkıntıyı hallettik diyor. Bunu yaşayan var mı? Hiç böyle görünmez oyuncu oldu mu? Kart oldu mu şeyinizde? Rakibinizde veya sizde? Bayağı hile gibi bu aslında. Karşıma gelse derim ki PC hilecisi. Allah Allah. Şimdi Clubs'a ve kariyere geçti. Bunlara bakmayacağım. Onun dışında gözüme çarpan ilginç bir şey var mı? Güzel şeylere değinmişler. Ama bu kadar değil. Şimdi şey de var. Bu notları paylaştıktan sonra tweet atarken bir de şey dediler. Bundan sonra da nelerle uğraşacağımızdan bahsedelim. Bahsettikleri şeyler şu. Önümüzdeki patchlerde bunlara değineceğiz diye not bırakmışlar. Yerden atılan pas hızları. Biliyorsunuz paslar oyunda kötü. Yanlış oyuncuya kilitleniyor. Yavaş. Rakip genelde topu kesiyor. Dolayısıyla pasları bir güçlendirme bekleyeceğiz açıkçası. Yerden hızlı, daha hızlı gidecek paslar muhtemelen. Öyle anlıyorum. Şimdiki gelecek şey önemli. Diyor ki top süren oyuncunun çok yavaş olmasını, hani hız istatistiği önemsenmeksizin düzelteceğiz diyorlar. Dolayısıyla şey biliyorsunuz değil mi? Şu an hız diye bir şey yok oyunda. Sürekli savunmacılar yakalıyor ofansif oyuncuları. Ya mesela diyorsunuz ki ulan Vinicius'la sürüyorum, arkadan jet gibi gelip yakalıyor. Ha, işte bunu düzelteceklerinden bahsediyorlar sanırım. Oyuna pace geri dönebilir. Hızlı oyuncular tekrar daha iyi hale gelebilir. Ben artık saldım yani, hiç koşu falan atmıyorum oyunda. Çünkü kimseyi yenemiyorsunuz. Patır patır gelip alıyorlar zaten. İyi bir pas çıkarsanız bile. Hız diye bir şey yok. Top süren oyuncu çok dezavantajlı yani, bozuk direkt. Savunmacı gelip alıyor direkt. Onu düzelteceklerini söylüyorlar. Top sürerken daha hızı bufflayacaklarını, o bozukluğu gidereceklerini söylüyorlar. Yanlış anlamadıysam ve anladığıma eminim. Doğru anladığıma. Kalecinin pozisyon almasını düzelttik diyor. Kalecilerle ilgili şikayet, kalecinin pozisyon almasıyla ilgili şikayet var mı bilmiyorum. Kalecilerin bence biraz daha zayıf olması lazım da çünkü oyunda bitiriş de iyi değil o kadar, hani girmiyor kolay kolay şutlar artık. Yani kalecileri güçlendirirler mi bilmiyorum. Şimdi önemli bir şey geliyor. Plaseleri şey yapacaklar, ayarlayacaklarmış. Çok büyük ihtimalle nerf geliyor. Hele de sarı olan oyun tarzına. Dolayısıyla şeyden belliydi. Çok plase olan oyuncu SBC'si kadro kurma görevi yayınlamışlar. Dedim ben bu herhalde nerf geliyor. Bir içimden geçmedi değildi. Plaseleri nerfleyecekler çok büyük ihtimalle.
Şimdiki maddede şey diyor. Yapay zeka top kesmeleri. Bu da büyük ihtimalle nerf'tür ama inşallah yani nerf demek zayıflamak demek, hani biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Güçlendirmeyeceklerdir herhalde. Çünkü zaten oyun resmen yapay zeka oyunu. Hani e, güçlendirirlerse kabus olur. Bir de hani şey iyi olmayabilir. Şimdi plaseyi zayıflatacaklar falan deyince ilk reaksiyonumuz aa iyi, plaseden çok gol yiyordum falan da yani oyunda atak yapmak için hiçbir metod olmazsa eğer, çünkü plase çok önemli bir metod ya hani, daha çok gol yiyorsanız bile öyle. Ee, oyundaki tüm ofansif şeyleri zayıflatıp bizi sadece yapay zeka savunmasını aşmamızı dair bir silah vermezlerse kafayı yeriz, onu söyleyeyim. Dolayısıyla hani birkaç güçlü şey de kalmalı, ofansif tool nasıl denir artık siz bilirsiniz. Kalmalı. İnşallah plasenin zayıflamasıyla biraz hani ofansif diğer şeyler, dribbling iyileşir, hız iyileşir. Bakın az önce dediler, çok iyi bu arada. Hızın geri dönmesi. Hani ben ne kadar sevmesem de hızlı oyun tarzını, yani hızlı top sürmeyi, oyuna dönmesi iyi çünkü bozuk gerçekten. Dribbling yaparken asla birilerine çalım atamıyorsunuz, geçemiyorsunuz. Çünkü oyuncunuz çok yavaş sürekli. E, tacklebacks demişler. Tacklebacks'ten kastı muhtemelen şey, çok önemlidir eğer öyleyse. Şeyi biliyorsunuz, topu çalıyorsunuz. Topu çalar çalmaz rakip geliyor geri çalıyor topu ve bu kaos sizin muhtemelen momentum dediğiniz şey. Ve haklısınız bu arada. Gol böyle durumlarda genelde gol yiyeceğinizi biliyorsunuz. Ulan topu çalıyorum, top rakibe, yani rakibin forvet oyuncusu 30 savunmalı geliyor, magnet gibi hemen geri alıyor topu. Çalıyorum, hemen geri alıyor topu. Bu olaya el atacaklarını söylediler ve çok önemli gerçekten çünkü stresin çok büyük bir faktörü bu bu arada. Topu çalıyorsunuz. Oyuncunuz dev gibi ağır bir kontrol yapıyor ve top ayağınızdan açılıyor. Rakip forvet hemen gelip geri alıyor. Buna el atacaklarından bahsetmişler. Çok iyi olur bence. Ve az önce dediğim bitirişle ilgili şut asistini el atacaklarını söylemişler. Çok büyük ihtimalle güçlendirecekler bitirişleri, şutları. İyi olur çünkü gerçekten çok zor gol atması. Hani oyunda şey o kadar zor ki rakibin yapay zeka savunmasını geçeceksiniz. Çok büyük ihtimalle rakip kaleciyi de oynatıyordur. Bir kaleci oynayan bir kaleciye dikkat edeceksiniz. Bir yandan da bitirişler kötüyse yani travma ya <laughs> bu kadar zorlukla uğraşmak, yani casual bir oyuncunun yapmak isteyeceği bu kadar stresli bir şey değil yani. Hani bazen vurayım girsin istiyor ve haklı yani. Yani bitirişler de kötü olunca iyice stres oluyor insan yani. Dolayısıyla bitirişlere de el atacaklarını söylemişler. Ama tabii ki plaseler zayıflayacak çok büyük ihtimalle.
Öyle. Bir dahaki önümüzdeki zamanlarda gelecek güncellemelerle ilgili feedbackleri de ön notları da bunlar. Bu son konuştuklarımız bu patch'te değil ama önümüzde yapacaklarından bahsetmişler. Bakalım neler gelecek. Kağıt üstünde güzel ama şeyi çok gördük yani hani e, patch notlarında yazıyor ama oyunda hala devam ediyor sıkıntı. Böyle şeyleri çok gördük. O yüzden yaşamadan inanmayız diyebiliriz. Geçen patch'te mesela kickoff glitch'i iyi öldürdüler. İyiydi. Bitti artık, yapan yok. Power shot'ları bozdular. Kafaları bayağı zayıflattılar. Kafalar şu an sıfır oyunda. Yani böyle bomboş ve yeşil vuramazsanız eğer yani <laughs> mümkün değil. Kafa atmak komple dışarı gidiyor çoğu zaman. Dolayısıyla <laughs> plaselere de böyle bir nerf gelirse, zayıflatma gelirse plaselere de mezara gömebiliriz sanırım. O kadar da zayıflamasın çünkü bir şekilde gol atmamız lazım ya. Öyle. İyi burada kapatıyorum. Yani Türkçesini açmaya çalıştım patch'in ama dediğim gibi Türkçe notlar bozuktu ya da yoktu komple. Bu sayfa Türkçe gözükmüyordu yani şeyde olduğu gibi. Şu an İngilizce'de olduğu gibi. Yani denedim. Neyse, iyi bir video oldu diye düşünüyorum. Çok tökezlemedim anlatırken. Anladığımı da aktarabilmişimdir diye umuyorum. Tamam. Yorumlarda ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bu şeyde patch notlarında bahsedilen şeyleri yaşıyor muydunuz siz de merak ediyorum. Ben kendiminkileri söyledim mesela. Siz de söyleyin, paylaşalım. Tamam. Haydi iyi günler diliyorum. Akşam ve yarın akşam video gelmeyecek muhtemelen. Bakacağız. Tamamdır. Hadi kapadım burada. Dikkat edin, dikkat edin şimdilik.